Merhaba arkadaşlar, bu kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben var.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimizin fikri olan croshairsiz yoldaşı hoş geldiniz. Videoya devam etmeden önce arkadaşlar Buğra Aras kanalına on altı otuzda video geliyor. Yani bir buçuk saat sonra video geliyor. Açıklama ve yorum kısmından gidip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hala abone olmayan arkadaşlar da abone olsun. Hemen videoya geçelim.
Hoş bulduk. Niye benim fikrim olduğunu söylüyorsun?
Kankam. E çünkü senin fikrin, anladın mı? Sen böyle fikirler verince biz mutlu oluyoruz.
Ha.
Diyoruz ki
Emek hırsızı değilim diyorsun yani.
yani bilmiyorum, bu çalıntı da olabilir belki. Büyük ihtimal çalıntıdır.
Tamamen benim fikrim ve fikirlere kurşun işlemez buko. Mal.
Oy! Aha vurdun lan.
Oy vurdu.
Aha geldi hadi. Aa!
Ölmüyor. God yazmış. Anı Buko vurmamışım gözüküyor.
Kanka.
God yazmış.
Ya siktir git, vurmamışım görünüyor, imkansız.
Oo, God mod geldi şaka gibi. Başlığa yaz hemen. God mod geldi diye.
Ne anlatıyorsun bakayım? Anlatmaya çalış ha. Anlat.
Anlatmaya çalıştığım şey ağlama bebe diyorum sana. Ben zaten
Bana niye ağla? Biz ikimiziz kardeşim, takımız hani.
Crosshair'ı zaten normalde de kullanmıyorum biliyorsun.
Abi ya. Oğlum bunlar ne? Bu arada en çok kill...
Bu şöyle düşün.
Ananı.
Onu
Heh.
şöyle düşün. Gerçek hayatta savaşa gittin. Crosshair'le mi gideceksin savaşa?
Tamam, croshair yok da orada en azından şeyine bakabiliyorsun silah.
Ha.
Ee, e, neydi? Gez, göz. Neydi? Arpacık.
Ha, G'ye basıyorsun silah atıyorsun aynen.
Ya <laughs> salak bir çocuk cidden ya.
<laughs> Bir şey soracağım. bir üç multijet fiyat lineacılardan özür mü diliyorsun, diletelim mi?
Meto adam geldi. Uy.
Diliyor musun, diletelim mi?
Kanka ben bir şey mi dedim?
Linea Multijet bir üç.
Bir şey dedim mi? Hı? Yine finacılara <laughs> fina.
Finea. Ha.
Kanka bende A P var yalnız.
O adam hile, hile, hile. Güzel hile bu Rose.
Nereden anladın?
Aa, hile.
Onu ne oldu?
Kanka adam hile iyice.
Nerede? Nerede? Nerede?
Kaybettik.
Nerede? Nerede?
G G olduk. Nerede diyorsun? Nerede olabilir adam? Bak hileyi görüyor musun? Baba hileyi gördün. Oo, inanılmaz bir durum.
Easy. Ben ama A P'yi bırakmam gerekiyor. Yani sonuçta croshair'siz oynadığımız için A P'de croshair var ya anne.
Niye? Oo, ben de diyorum biz niye böyle olduk? Ben kill alamıyorum, bu alıyor.
Abi şunu söyleyeyim. En çok kill alan kaç para verir?
Kanka rütben kadar konuş, susarım.
Tamam, bom e, flash attım oraya. Attım, attım.
Tamam, rütbene bir bakar mısın? Rütbene bir bakar mısın?
Bakayım. Silver bir.
Silver bir. Bana bak iki. Bitti ama.
Adam geldi. Abi vuramıyorum, imkansız. Çok zor. Dur bakayım, bekle. Ekranımdan şeyi ortaladım.
Abi delireceğim ya.
Şurası.
Delireceğim ya.
Sen ama kötüsün.
Ekranı sakız mı yapıştırdın amına koyayım?
Tükürüğümü şey yapsam olur mu acaba? Dur bakayım.
Nasıl tükürdün? Ya pislik herif. Arkadaşlar dislike atın ya.
Tamam. Tükürüğümü görüyorum şu an. Cidden tükürüğüm orada. Bak.
Vallahi var ya hiç medeniyetten yoksun abi.
Dur bakayım, vurabilecek miyim? Aha mükemmel oldu kanka.
Harbi diyorum, tükürüğümle görüyorum.
Birini düşürdüm.
Helal ki.
Ananı buko vurdum vurdum.
Nerede?
Abi tükürükle de alamazsan yazık der susarım kafana.
Nerede? Nerede?
Niye havaya bakıyorsun Buko?
Dur sus, tükürük aşağıya kaydı.
<laughs> Nasıl aşağı? Ekrana mı tükürdün abi?
Ek.
Süzülüyor mu?
Ya dur. Süzülüyor, aşağıya süzülüyor.
Iıı, arkadaşlar mide bulası, midesi bulanlar.
Ya aptal. Ma ta var ya, ekranın en altına inmiş, ben de oraya odaklanmıştım ya.
Midesi bulananlar yorumlara yazsın midemiz bulanıyor artık diye.
Abi niye tükürüğüm ben gösterdim mi arkadaşlarımıza?
Abi göstersen daha iyidir.
Bak çocuk, seni öldürürüm. Gözünün yaşına da bakmam.
Korona varken e, ekrana öyle şeyler yapanlar da duyarsız adam.
<laughs> Ya sanki senin monitör geldim kafana şey yaptım. Arka gelecekler ya.
Diyelim geldi o monitörü ben yaladım.
Neden işte? Yalama.
Olabilecek şeyler.
Yalama. İzleme lan dana.
<laughs> O ne lan?
<laughs> Sinan Engin'in lafı.
O ne?
Seyretme.
Abi bunlar bizi görüyor bence.
Kanka bilmiyorum da adamlar deli dehşet oynuyor ya. Biz oynayamıyoruz ki gerçi şeyimiz olduğu için.
Ananın bu- mouse tutukluk yaptı ya.
Mouse ıslandı.
Vurdu gitti ya. Mouse ıslandı. One pro one noob. <laughs> One pro one noob. Ya geçen size geldim ya.
Aha. Dur.
Mouse niye yapış yapış lan?
Çünkü mouse ıslandı. Oha!
Bir insan P doksanda zaten cross aramaz bence ya.
Kanka cross aramadım ki.
Sadece tuşa basacağım.
H S attım, ölmedi.
Sadece tuşa got açtılar diyorum işte, anlamıyorum ki.
Ben bu saatten sonra cidden headshot atacağım. Full. Net bu arada ya.
Fake'im oynayonu izle sadece. İzle. Ananı.
Bant yapıştırsak mıydı? Ne yapsaydık? Ha? Dur şurada bir tane bir şey var. Şöyle yapışıyor mu?
Abi hile arıyorsun ama sen.
Yok yapışmıyor. Yapışıyor mu diye bakıyorum lan, aramıyorum yani. Adam burada.
Ya o bombayı atanlar var ya, harbi söveceğim artık ya.
Adam burada kank.
Arkadan geldim.
Adam orada, geri zekalı bebe. Önünde. Oo çok kötü.
yirmi yedi vurmuşum ama.
<laughs> Bravo sana kank. Kanka.
Sen kaç vurdun? sıfır.
Cookie. Sana bundan sonra cookie diyebilir miyim?
iki. Diyemez.
Neden?
Canım istemiyor.
Bu arada arkadaşlar yakında G T A videolarımız da geliyor. Bilginiz olsun yani.
Ne zaman lan, benim haberim yok. Galiba sen maymuşlarla çekeceksin. Ben gelmeyeceğim.
Ananı avradını senin.
Bana mı dedin?
Sana demedim aptal. Adam öyle vurdu ki rushlıyor arkandan.
Aa, aa!
Oha nerede vurdu?
Hileyi gördün mü?
Bir şey değil mi? Bunlarda wallhack, good mod, aim hack, spin hack.
Mevlana.
Her türlü hack var ya. Mevlana hack'le bir gün seni trollemek isterdim biliyor musun? <laughs> Ama açamam niye diye sor.
Mevlana.
Çünkü direkt ban atıyorlar.
Niye?
Ha, banlatılmaz atacaksın yani insanların emeğiyle oynayacaksın.
Gerçi la sana yapacağım sana.
Süper ya. Bu kafayla devam et aynen.
Senin emeğiyle oynasam ne olacak?
Ne oldu? Nasıl yani anlayamadım. Silver iki bir adamla konuşuyorsun. Dikkatini çeker.
Kanka ikisi de orada. Meto ikisi de orada kanka.
Anın
Şimdi sıçtım ağzınıza. Buradan hepsine bir mermi. Uy.
sıçtım ağzınıza lafa gelsene.
Ağzını lan oğlum. Sussana, ona gel buna gel ya. Sana ne lan? <laughs> Ya sabır ya. Yok mu şuraya bir tane bir şey yapıştırak çabuk.
Elhamdülillah ya.
Kaybetmememiz lazım Metoli. İmkansız yani. Kaybedersek harbi kötüsün.
Daha ne kazanacağız oğlum? Senin gibi takım arkadaşıyla ben zaten kaybetmişim.
Dur bakayım, ekrana bir şey yapıştırdım. Ağzına sıçayım. Adamın canı yok. doksan üç vurdum. Allah rızası için doksan üç. Adam sağda. Aha. doksan üç lan. La doksan üç lan. Lan yanlışlıkla vur. Hadi lütfen. Reload reload.
Yanlışlıkla vurmak nasıl bir şey?
Yani istemeyerek vur. Hayır onu yapma. Onun mermisi az. En azından diğer rastgele gider. Lan rastgele. Lan yapma.
Balık mı tutuyoruz?
Allah aşkına yapma. Yapma Meto.
Kafa atacağım ben bilendim onu.
Kazanmamız lazım. Hayır. Hayır hayır hayır. Abi lütfen diğerini kullan. Bak sövüş yersin. Sabaha kadar seninle sövüşürüm bu arada. Ya yapma işte oğlum. beş canı var adamın ya. Onun arkasında. Onun arkasında. Heh. Kaçıyor orada. Hadi oğlum. Abi nereye sıkıyor? Nereye? Kanka alır mısın şu U M P'yi? Almayan çocuğudur. Almayan oç dedim.
Dur dur.
Almayan oç dedim. Al. Al şunu artık. Hadi. Ya bir tane mermi ya yanlışlıkla vur ya.
<laughs>
Lan o he. Bu ya.
Bilerek vurmuyorum oğlum sabahtan beridir.
Ya sıçarım senin ağzına çocuk.
Seni delirtmek için.
Sen salak mısın? Elim ayağım titriyor şu an.
Kalan canıma bak. otuz bir.
Allah çarpsın elim titriyor ya. Of. Ben kapatıyorum abi videoyu.
Titreteyim seni.
Video çekemem şu an bu halde.
Nasıl? <laughs> Ne oldu psikolojik olarak şey mi?
<laughs> Şu an
Yıprandın mı?
yıpranıyorum.
Ulan orospu buğra.
Hadi lan. Kaybolun. Helal sana.
İyice, iyice.
Helal. Güzel. Ben bu arada kağıt yapıştırdım biliyor musun şimdi?
Geri zekalı seni. Abi öyle bir şey mi var? Cross'u aç oyna aynı şey zaten.
Hayır be kank. Ama şöyle düşün, kaybedecektik. Bir de böyle düşünmek lazım ya.
E tamam ben nasıl alıyorum kill peki?
Nasıl alıyor? Salak biz bala göte yanlışlıkla vuruyor.
Crosshair'siz kill alıyorum. Sen niye alamıyorsun? Demek ki kötüsün.
Ama demek ki şöyle arkadaşlar. Bir savaşa girsek buğra şey yapamayacak.
Sus lan sus lan sus lan. Tamam burada.
Onun tek mermi. Abi o adamın profil fotoğrafı ne? Kendisi mi o acaba? Profil fotoğrafındaki. <laughs> Görmen lazım. Bir ölüp gör gerekiyorsa yani.
Dur dur dur. Dur dur dur.
Abi görmen lazım fotoğrafı.
Lan öl! Ananı avradım.
Bir insan kendini niye fotosuna öyle bir fotosunu C S koyar ki?
Lan sus lan sus lan. Lan gitmiyor, mermilerim gitmiyor.
Öldüm burada. üç, iki, bir öldüm.
Ananı!
Bak adam fotoğrafı gördün mü?
Mertcan Bahar, sen bir kaypak herifsin. Bunu hiçbir zaman unutma.
Bence ölmek değerdi onu görmek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Bak oyun bile demiş kör kahraman amına koyayım.
harbi kör. <laughs> Arkadaşlar daha fazla böyle challenge yolda istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.